Evet, herkese merhaba. Hiç yapmak istemediğim ama e, en azından şu bahaneyle e, yapmaya çalışacağım bir videoyu çekeceğim şimdi. Çok değişik <laughs> duygular içerisindeyim, inanın. Bir de kameramın azizliğine uğradım. Normalde kameram burada e, ama oraya koyduğum zaman çok küçük göründü ekran gözüme. Yani ben kendimi göremedim, dolabı göremedim falan. Dolayısıyla e, şu an telefonumu koydum oraya. Allah kerim. E, bununla da yardım alacağım yakın çekimlerde, işte bu tarafı çekerken falan. Bakalım, bir şeye giriştim. Yani ilk defa bir hani e, odaya girdim ve odayla ilgili bir şeyler yapacağım. Dolap e, temizleyeceğim falan. Gerçekten şu an stres oldum yani. Çünkü ben bunu ayarlayana kadar saat iki oldu. Bu iş akşam yediye kadar sürer yani. beş saat veriyorum kendime. E, umarım o kadar <laughs> sürmesin. E, bugün şimdi dolabımızı temizleyeceğiz. Şöyle bir açılayım size, şöyle bir görün. Benim dolabım gerçekten facia görünüyor şu anda da olduğu gibi. E, birazdan diğer kamerayla da şöyle elime çeker gösteririm, alır gösteririm. E, geçen gün yukarıya, hatta şöyle yapabiliriz. Evet, geçen gün e, şu yukarıdaki şeyleri, hurçları yapmıştım. Instagram'da paylaşmıştım ama gördüğünüz gibi bakın şurada tişörtlerim var. Tişörtler facia durumdalar ve hani buradan böyle bir tane tişört çektiğiniz zaman zaten burası bu hale geliyor. Burayı komple düzenleyeceğiz. Bu çekmeceyi boşalttım. Bunun içine tişörtleri katlama tekniğiyle katlayıp koyacağız. Burada gömlekler, işte hırka, gömlek, ceketler falan var. Bir bunları bir hem eleyeceğiz hem de burayı böyle bir artık temizleyeceğiz yani. Şu kısımda benim böyle takılarım var. Burada takı asma yeri var. Ben bu dolabı Ikea'dan almıştım. Bunları belki bir düzene koyarız. Burada kalın hırkalar falan asılı, bir onları toplarız falan. Evet, yani durum bu. Ben şimdi şöyle bir tane şey getirdim. Kocaman bir bez. Bunu yere sereceğim. Ve burada görmüş olduğunuz her şeyi yere atacağım. <laughs> Sonrasında da düzenlemeye çalışacağım. Bir tane de poşet getirdim böyle büyük. Verilmesi gereken şeyleri de oraya atacağım. Yani başlayalım bence. Bu arada bir tane teknik öğrendim ben. Ee, bu videoları izleye izleye. Ay başım döndü. Bu öğrendiğim teknikten biraz bahsedeceğim size şimdi. Şöyle oturayım. Ee, teknik de şu. Bir tişört elinize alıyorsunuz. Mesela atıyorum şunu şimdi alalım şuradan. Mesela bunu alıyorum. Tamam, diyorum ki ben bunu, aa ben bunu hiç giymedim bu sene diyorum mesela. Artık bu kesinlikle verilmesi gereken bir şey. Yani bunu elinizde sakın tutmayın. Çünkü ben hep o şekilde bu kadar eşya biriktirdim. Bir de tabii çalışıyor olmanın vermiş olduğu bir şey de var. Yani çalıştığınız için ister istemez çok fazla kıyafet alıyorsunuz. Kıyafet tüketiyorsunuz. Dolayısıyla da bir şekilde çok fazla eşya oluyor ki bu şu an görünen, yani dağın Dörtte biri bu şu anda. Ay bacaklarım acıdı. Bir de benim elbise e, askım var böyle. Hani ayaklı askılar var ya, Ikea'dan satılıyor. Onlardan almıştım. O diğer odada. E, bir de elbiselerim var. Komple orada. <laughs> Onları zaten söylemek bile istemiyorum. Yani benim böyle bir giyim odalı, ay gözüme saç girdi. Giyim odalı bir dolaba ihtiyacım var. Şimdi hazırsak şuradan başlıyorum. Hazır mıyız? Ay kaç tane askı çıkardım ya. <laughs> Bu ne? Gerçekten bu ne? Ay inanılmaz şoka girdim yani şu anda. Böyle bir hepsi bir hep <laughs> aşağısı şey böyle abla gel gel. Aşağısı şu an öyle göstereceğim birazdan. Ya arkadaşlar bu ne? Yani pazar. Şu an pazar yeri burası bence. İnanılmaz kötü. Vallahi şimdi öncelikle e, burayı dizmek için boşalttım çünkü burayı. Burayı dizmek için öncelikle e, elemem gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok fazla var. Bunları eledikten sonra e, <laughs> ay şu an kabus gibi. E, nasıl ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Yani asla atmayacaklarımdan başlamak istiyorum tekrar. E, ama aynılarını dizmemeye gayret edeceğim. Bu buradan başlıyorum şimdi şöyle. Bu e, en sondaydı zaten gene. Yine bunu en sona şöyle şey yaparak koyacağım. Teknikte şey vardı. E, diyordu ki işte açık renkten e, tek renge doğru hani dizelim falan diyordu. Şimdi şöyle e, Ikea'da falan dolapları o kadar güzel yapıyorlar ki böyle bir tane askı koyuyorlar. Askıya işte asıyorlar tek gömleği. Onu da böyle asıyorlar. Ay dolabı görüyorsun, için açılıyor. Tamam da mesela ben şu askıya iki tane gömlek asmışım. Çünkü içinde bir tane saten gömlek var, buruşmasın. Bu da beyaz hani böyle. İki tane asmışım mesela. Ben tek gömlek, tek askıya, tek bir eşya asarsam ben zaten sığamam yani bu dolaba. O yüzden öyle yapmıyorum. Ben şu beyazı şöyle şuraya koyalım.
Mesela bu şöyle bir takım. Kışlık, hem hırkası var hem böyle içinde askılı şeyi var. O yüzden bunu da yine böyle kışlık tarafı. Yani ben aslında şey yapacağım burayı. Renk gibi değil de hani kışlık ve yazlık gibi yapacağım. E, çünkü bazı şeyleri yazında mesela o hırkayı yazında giyebiliyorsunuz ya da içindeki askılıyı yazında giyebiliyorsunuz. O yüzden de öyle yapacağım. Bazen oraya bakıyorum, bazen buraya bakıyorum. Artık beni idare edin lütfen. Mesela bu, bunu böyle taktım. Ama bu da <clears throat> onun üstüne takacağım. Çünkü aynı tonlarda gömlekler. Bu gömleği de bunun üstüne taktım şöyle. Mesela bunu da şu kışlık kısmının şurasına asabilirim. Aynı renk olduğu için dediğim gibi tek askı tek askı takmamak için aynı renk şeyleri genellikle üst üste takıyorum. Mesela bu da bir gömlek. O gömleğin üstüne bunu takacağım şimdi mesela. Bu, bu, bu şekilde. Bu şekilde yani e, yerden kazanmaya çalışıyorum. Mesela şimdi koyu başka bir gömlek daha bunun üstüne takılabilir. Şimdi bu hala kokuyor mu acaba? Kokuyor, evet. Bu şey e, böyle askıya asılan English Home'dan almıştım. Şöyle askıya asılan sabunlardan. E, kıyafetinizi de kokutuyor, güzel oluyor. Bu ne Allah aşkına içinde? Yok ya, direkt şu an var ya mesela bak direkt atıyorum yani. Hani öyle direkt şey eliyorum. Şu an iyi gidiyor gibiyim sanki ve bayağı hani fark etti burası. İlk halini hatırlarsak lütfen. Lütfen hatırlayalım o halini. Şu anda o yüzden iyi gidiyorum ben. Ne olur izleyenler şey eleştirisinde bulunmasın. Hani işte ne kadar çok kıyafetim var, ne kadar çok eşyam var. Arkadaşlar şöyle düşünün. Yılı, yılda on iki ay var ve ben o on iki ayın dokuz ayında çalışıyorum. Hadi sekiz ay diyelim. Hadi sömestrde say, tatilde. Yani üç yüz altmış beş günün aslında yarısında ben her gün, hafta içi her gün işe gidiyorum. Ve her işe gittiğim gün ben farklı bir şey giyerek işe gidiyorum. Bu bana kendimi iyi hissettiriyor. Yani bu ukalalık ya da egoluk gibi anlaşılmasın. Ben farklı giyinerek kendimi daha iyi hissediyorum. Yani sürekli aynı şeyi giymek bana hem hijyenik gelmiyor hem de daha iyi hissettiriyor bana farklı giyinmek. Dolayısıyla çok kıyafetim oluyor ister istemez. Ve ben böyle markacı bir insan değilim. Hani işte gideyim de üç yüz liraya, dört yüz liraya işte gömlek alayım, işte üç yüz liraya kot alayım falan, öyle bir insan değilim. Ben pazardan da alışveriş yapıyorum. Yani ben böyle genel her yere girip bakıp hani benim tarzıma uyan ve bir şeyle yakıştırıp kombin edebileceğim bir şey varsa onu alırım. Dolayısıyla bu kadar çok tabii aldığım için de böyle bir e, manzara ortaya çıkıyor ama e, bir o kadar da aynı zamanda da veriyorum. Bu da bana kendimi iyi hissettiriyor. Şimdi burayı boşalttım. Sanırım çok daha iyi görünüyor ilk zamanına göre. Çünkü bayağı bir şey attım. Ee, kızlar gerçekten şu an yatağın üzerine bakıyorum da orayı göstermek istemiyorum. Çok fazla gömlek verdim. Ee, yani hani çok mutluyum onlardan kurtulduğum için. İki, şöyle söyleyeyim size. Hatta göstereyim direkt. Şu bir poşet. Şöyle. Aynı bir bu kadar bir tane daha var orada. Tam tamına bunun gibi böyle iki tane poşet gömlek verdim. Ve şu an yani o kadar hafiflemiş hissediyorum ki yani böyle hani gerçekten çok hafiflemiş hissediyorum. Yani darısı başınıza diyorum. Genellikle burayı böyle bir hani yaz, işte kışlıktan böyle yazlığa doğru dizdim ben. Aslında hani renge göre dizin diyor ama çok öyle renge göre dizmedim. Kışlıktan yazlığa doğru dizdim. Şimdi e, aşağıda sadece tişörtler kaldı ve hırkalar kaldı. Normalde şu hırkalarımı e, şuraya asıyordum, o oradaki görmüş olduğunuz şeye. Ama o aparat, aparat ha, sizden görünmüyor. Şurada, şu. Şu. Yani o aparat hiçbir işe yaramıyor. Takılarımı takıyordum oraya ama benim şurada takı şeyim var zaten. Ee, ben o yüzden e, bu hırkaları ne yapacağım bilmiyorum ama muhtemelen şey yapacağım. Hani böyle bir iki tane ayırıp kışında, yazın da çünkü serin havalarda giyiliyor ya. Böyle bir iki tane ayırıp hiçbir şekilde yazın giymediklerimi e, kaldıracağım. Hurca koyacağım onları muhtemelen şu yukarıda kazakların içine ya da yatağın altında, bazanın altında da var bir tane hurcum. Oraya tıkacağım. Şimdi tişörtleri elemeye geçiyoruz ve tişörtleri katlama tekniğiyle çekmeceye yerleştireceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Böyle en çok kullandığım tişörtlerden başlayacağım. <laughs> Beni görebiliyor musunuz? Henüz görmez şimdi orada üstümde siyah olduğu için. Şöyle bir tişörtümü seçtim. Zaten katlı çıktı. Ee, kat izi olmuş. Ama şöyle yapalım. Bunu böyle katlıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Sonra böyle katlıyoruz tekrar. Şöyle ortadan ikiye gibi. Sonra bu tişörtü şu şekilde şöyle şöyle Şu şekilde şu hale getiriyoruz. Ve çekmeceye o şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde katladığınız zaman mesela tişörtün şu anda önünde yazan şey mesela görünüyor burada. Böyle koyduğum için de yukarıdan baktığım zaman tişörtün en azından hangi tişört olduğunu görebiliyorum.
I could wait for you forever, through the storms or any weather. Yeah, you're like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah, I gone love blind. And ooh, yeah, got my heart out and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood.
Tişörtler o kadar buruşmuş ki üst üste üst üste duruyor diye. Bir de hani ilk gösterdiğim sahnede burada böyle hepsi iğrenç bir şekilde duruyordu. O yüzden gerçekten buruşmuşlar. Yani siz siz olun bence kesinlikle e, <laughs> tişörtlerinizi bu şekilde katlayın, koyun. E, eminim çok çok daha işe yarayacaktır. Bunun için illa bir çekmece olmasına da gerek yok ayrıca. Yani yine e, şey yapabilirsiniz. Daha şöyle küçük katlayacağım. Yine böyle çekmecesiz bir şeyde de yapabilirsiniz. Yani dolapta da yapabilirsiniz. Şuraya bile konulabilir aslında. Da ben hani çekmecede olsunlar istedim. Küçük katladığınız zaman çok daha küçük oluyor böyle gördüğünüz gibi. Ay ne güzelmiş. Out of office yazıyorsun. Ay çok buruşuk tişörtler. Bunları daha sonra ütüleyeceğim de. Şimdi video için tabii koyuyorum. Normalde böyle buruşuk giymem zaten. Hani merak <laughs> etmeyin. Sadece şu anda hani video için katlayıp koyuyorum ama zaten hani bir şekilde çıktığında şöyle bir ütü basılır yani. Sorun değil. Evet, ikea e, hayat kurtarır <laughs> adlı videoma devam ediyorum. Şimdi ben şöyle bir şey almıştım arkadaşlar. Bunu aslında ben e, hatta beyazı kalmadığı için siyahını almıştım. Ben bunu aslında böyle işte iç çamaşırı kısmım var dolabın yan tarafında. Ben bunu orada kullanacaktım. Fakat şu an kararımı değiştirdim ve paketini açtım. Bunu burada kullanmaya ve şuraya koymaya e, karar verdim. Spor taytlar, evde giyilen taytlar ve spor kısmı, evde giyilen tişörtler vardı ya. Onların hepsini bunun içine koyacağım. Ee, bir şekilde nasıl yaparım tabii onu bilmiyorum. Çünkü bu biraz böyle gözlü gözlü, hani böyle çamaşıra daha uygundu ama deneyeceğim ve e, olduğu zaman da size göstereceğim. Şimdi onları bu tarafa alıyorum. Şuradan itibaren hatta direkt, evet. Şu an dizdim ve bu şekilde oldu. Hepsi sığmadı ama e, taytlarımın hepsini sığdırabildim. Şuraya komple taytlarımı sığdırdım. Evde giydiğim taytlar veya spora giydiğim taytlar. Şuraya da birer birer olacak şekilde, çünkü çok buruşacaktı. Birer birer böyle tişörtleri koydum hani bir şekilde. Belki bir tişört daha alır mı? Şöyle bir tane deneyelim. Sanmıyorum.
Yani alıyor da çok kötü duruyor. Bence bu kadar tıkmaya gerek yok. Ama gerçekten sağlam oldu, iş gördü. Ee, bunların şöyle gözlü olmayanları var. Yine böyle dolap içi çekmeceli falan hatta. Onlar da alınabilir. Ee, ama şu anda beni idare etmek için en azından bu ortadaki e, hengameyi kaldırmak için şu an bence bu ideal oldu. Bunu da buraya böyle yerleştirebilirim. Evet, çok güzel oldu. Ay evet. Şuraya şöyle yatasım geldi. Gerçekten yorulmuşum. Sırtım çok ağrımış. Şuradan gerçekten böyle şu anda sırtım gerçekten acıyor, ağrıyor. Ama tam böyle üç saat oldu. ikide başlamıştım. Saat şu an beş, on, beşe on falan geçiyordu baktığımda en son. Ee, iyi yol kat ettim bence. Şu an yatağı görseniz gerçekten kabus gibi ama o kadar beni o kalabalık mutlu ediyor ki şu an. Çünkü hepsi verilecek oradakilerin. Hiçbir dolaba girmeyecek. Bu yüzden çok mutluyum. Ama e, bir bu kadar eşya var ve bu kadar üst üste nasıl duruyormuş bu kadar eşya burada? Aklım almıyor ya. Gerçekten aklım almıyor. Yani bu hakikaten çılgınlık, delilik, manyaklık yani. Ve bakın şu anda şu aşağıyı görüyorsunuz. Buranın halini. Şöyle azıcık çekileyim. Burayı yapabilecek asla güçte değilim şu anda ve bunu haftaya atmaya karar verdim. Yani ben burayı haftaya düzenleyeceğim. Ee, kahve yaparken, kahvenin demlenmesini beklerken Ikea'ya hemen girdim, e, online alışveriş kısmına. Ikea'dan raflardan aldım gene. Yani şu hani dedim ya size demin gösterdim şu siyah şey. Bunun beyazından aldım. Ve iki tane şuraya konulacak başka raflardan aldım. Gösteririm size onları zaten geldiği zaman. Ve aşağısı benim çok kötü. Aşağıyı biraz düzenlemek için iki tane yine böyle büyük kaplardan aldım. Bayağı bir şey aldım. iki yüz lira falan tuttu. Ee, onlarla dolabı düzenlemeyi planlıyorum. Bu dolabın yan tarafında da benim e, yine böyle elbiselerim, bazı elbiselerim var burada kışlık. Elbise askım ayrı zaten. Bir de aşağı kısmında tamamen çamaşırlar, çoraplar falan var. Orayı artık kendi başıma halletmeyi planlıyorum. Ben bu işe aslında hiç girişmek istemiyordum. Yani yalan yok. Diyordum ki Üf ya yaparım bir gün, yaparım bir gün. Fakat bu karantina süreci, hani her şerde bir hayır vardır hesabı. E, bunun için ideal bir süreç. Çünkü hep evdeyiz ve gerçekten artık hani bir süre sonra yapacak bir şey kalmıyor. Evet, kitap okuyorum, film izliyorum ya da işte video montajlıyorum, ders anlatıyorum. Hafta içi zaten doluyum. Ama hani e, yararlı bir şey yapmak istediğimi fark ettim. Yani kendi hayatıma yararlı hiçbir şey yapmadığımı fark ettim bu karantina sürecinde. E, bir aydır evdeyim. on üç Mart'ta e, okullar tatil olmuştu. Bugün ayın on sekizi. E, yaklaşık bir aydır evde olup e, dö- dönüp kendime baktığımda hani kitap okumaktan başka hayatıma yarayacak hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Yani ne yapmışım ben hayatıma yarayan? Hiçbir şey. Dolayısıyla e, dedim ki tamam, e, bir şey yapman gerekiyor. Yani ya evini düzenleyeceksin ya dolabını düzenleyeceksin ya bir şey yapman gerekiyor. Ve tabii ki de e, yani bir genç kızın <laughs> en yapması gereken şey bence kesinlikle dolap düzenliği. E, ve inanın buna, dolabı düzenledikten sonra artık orayı bozmaya kıyamadığınız için o dolap zaten asla bozulmuyor. Ha diyeceksiniz ki senin dolabın bozuktu. Çünkü ben e, bu teknikleri bilmeden bu işi yaptım. E, şimdi tekniğini öğrendim. O katlama tekniğini öğrendim. İşte gereksiz şeyleri gerçekten artık atmamız gerektiğini, e, o sene içinde giymediyseniz giymeniz gerek, atmanız gerektiğini. Diyor ki gerçekten e, evde bile giydiğinizde size mutluluk vermeyen, hani bazı şeyleri şey yapıyoruz ya, bunu evde giyerim ya. Hani öyle de tutuyoruz, öyle de elimizde kalıyor. Hayır. Diyor ki size evde mutluluk vermeyen hiçbir şeyi elinize tutmayın. Ve düşünüyor, düşünün bir, ben düşündüm. O kadar doğru bir şey ki yani evde giyiniyorum mesela. Evde giyerim bunu diyorum ama hani iğrenç bir tişört mesela, yani gerçekten ya solmuş ya böyle hani pazardan bulmuşum almışım falan temizlik yaparken giyerim diye. Giyiyorum onu böyle, sıkılıyorum falan, böyle kendimi beğenmiyorum aynaya bakınca. Ya çünkü tişört güzel bir tişört değil. Bunu tutma elinde artık, at bunu yani. Hani dümdüz siyah bir şey giy, daha iyi yani, daha mutlu hissedersin. Öyle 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 her şeyi attım ve çok mutluyum. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Ee, şu anda da bir sürü iş beni bekliyor mesela yatağın üstünde. Ama hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Çünkü rahatladım. Üstümden yük kalktı. Yani hani e, gerçekten şuraya sığmak, hani dolaba sığmak diye bir şey vardır ya, ben dolaba sığamıyordum gerçekten. E, ve şu an dolaba sığabiliyorum. Tişörtlerimi buraya koydum. E, taytlarımı buraya koydum. Yeni aldığım işte o çekmecelik şeyler, yani yine buraya koyacağım eşyalarla yine artanları buraya koyabilirim. Yani böyle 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 düzelteceğiz. E, lütfen siz de bence elinizdeki bütün fazlalıkları atın. Bu zaman tam o zaman, tam o şeyden kurtulma zamanı. Şimdi ben kaldığım yerden devam edip siyah tişörtlerimi de e, buraya dizeceğim. Ve size son halini gösterip bu işi bitireceğim. İkinci bölümde de haftaya artık o da e, buraya yapacağım. Aşağı yapacağım. Devam edelim.
We'll never get old. Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart.
Çekmecem çok güzel oldu ya. Bayıldım şu an çekmecenin haline. Bunu da koyarsam tam olacak. Evet. Bitti. Hazır mıyız görmek için? Evet, yukarıdan başlıyorum hurç kısmından gördüğünüz gibi. Kenarda takılar falan vardı. Hırkalar, gerek gereksiz şeyler vardı. Takıları başka yere koymaya karar verdim. Aşağıya biliyorsunuz şöyle bir şey yaptık. Ee, orada rafım var ve çekmeceme hazır mıyız? Ta-ta. Ya çok güzel olmadı mı çekmece? Bence süper oldu gerçekten. Bakar mısınız? Ve bir sürü tişört sığdı yani. Çok da güzel oldu. Şu kenara siyahları ve tek renkleri koydum böyle uzunlamasına. Burada hep böyle dışarıya giydiklerim var. Şu şurada birkaç tane şu ortada evde giydiklerim var. Ama işte şuraya raf aldım dediğim gibi Ikea'dan. Ee, hemen arada dinlenirken onu hallettim. Onlar gelince de burası eminim çok güzel olacak. Bence iyi iş çıkardım. Evet, ben çok mutluyum şu anda. Gerçekten şimdi bu verilmek üzere yatağım üzerinde kabus gibi bekleyen bir yığın eşya var. Onları da gerçekten vereceğim. Toplayacağım bir yere. Ve bitirdim. Şu anda mesela şöyle hissediyorum. Hani haftaya şunları yapacağım ya, gözümde büyümüyor hiç. Çünkü büyük büyükten kurtuldum. Büyük bir kısmından kurtuldum. Darısı başınıza diyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen siz de aşağı yorumlarınızı bırakın. Böyle şeyler yapıyor musunuz ya da başka teknikler biliyor musunuz? Onlardan bahsedin. Lütfen kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.